Arkadaşlar bugün sizlerle evopop muydu neydi, öyle bir oyun oynuyoruz. Unuttum ismini oyunun ya. Bu kadar da unutkanlı olma. Neyse. Anladık. Hele ilk bir aç çıkartalım ya da büyütelim mi? Bom bom. O patlama da çıkıyor. <laughs> Açıyorlar, büyüyorlar. Bekle bekle lan. Hon. Honyo. Honyo. Şu ne ki? Oh. Bekle, tekrar yapacağım. Ah. Bekle. Uy uy uy, patladı patladı. Oy oy oy. Oy. Ah, oradan geliyor. Bekle. Of, patladı. Oy ay, çok çoğaldı. Bu bizim için sıkıntı değil. Büyütürüz bunları. Ona birçok yaparız. Bir tane daha. <laughs> Bak şimdi. 1, 2, 3. O ta yukarıdan geliyorlar bir de. Gel gel. Şurayı bir patlat. Oy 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 oy. Oy oy, bir tane kaldı lan, onu da yiyemiyor. Selam. Bekle. Selam bebek bıdam. Selam bebek bıdamın gelebek. Oo, kupa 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 kupa. Aha anladım. Aha, bitti. Ya. Tamam, anladım. Ne seviye çıktı. Yine bunun seviyesini arttıralım. Aa, param yok. Yok. Ha, yok. Hadi bakalım. Aa, mor şehri geldi. Enem Evo. Ha. Şimdi buraya yollayalım. Şimdi bak burayı şöyle yapalım. Bekle lan. Burayı ben bir çoğaltayım da şunlar büyümesin. Şimdi şunları bir çoğalt. Şimdi bunları patlatacağım ama buradan geçemeyecekler.
O sıkış sıkış sıkış. Oha. Uçtu benimki. Şimdi siz görürsünüz. Dev gibi olduk lan biz. Şimdi. Daha çoğaltayım. Şimdi bak. Küçük de büyüteyim şimdi. Uy, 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 geldi geldi iki tane. Ay iki. Küçüldü, küçüldü off. Şimdi ben şuradan tekrar ben bir patlatayım. Şöyle pat. Patlattım ama bunlar değişik yerlere uçuyor. Patlat. Yok bunlar ayı gibi uçuyor. Ha düşüyor düşüyor. Benim şuraya şey yapmam lazım. Şunu atmam lazım ama bekle bekle. Bekle lan. Bekleyin lan şiş. Şunu geliyor. Şunu. Şunu geliyor lan. Arkadaşlar bakın. Oğlum bir oraya konmadınız ha. En azından ölüyoruz. Bekle. Bekle. Ay ay. Of düşüyorlar. Bekle şunları bay fazlalaştırıp falan yapacağım. Hu fazla. Fazla. Oh, oh düşüyor düşüyor düşüyor. Oh düştü. Düşmedi. Yine birinci ben oldum. Kırmızı üçüncü. Şigo öldü. 2 dakikada öğren. Kırmızı. Hani 2 dakikada öldü. Tamam. Hadi burası açılır. Play. Şimdi tekrar onu yükselteyim. Oo, gelmedi. Oo, bu sinirli bir şey geldi. Balon, balon, balon. Balon geldi. Balon karakterini al. Ve devam şey yaparım. Zaten özelliklerim gitmemiştir. Oha 40 yürüyor lan en çok. Ben yürüyorum. Balon çok fazla. Oo başka özellikleri var balonun. Ne oldu şimdi ha? Aa, bu patlatıyor. O balon şişti.
Şişiyormuş balon. Oo balon uçtu, balon balon. Of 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 of. Of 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 of. Büyü büyü büyü. Oy oy. Görüşürüz. Şuraya balonu yollayacağım. Oğlum yollansana lan. Git bu. Ha bunlar yiyor. Benimki bu yiyor. Aa, gitti. Of. Ha. Hayır. He bu büyükten küçüke dönüyor ama daha çok oluyor. Oy bunlar bir sürü olmuş. Ben bir küçülteyim. Sonra onları büyüt. Bom. Uçun lan. Aa yedi yedi. Yandı lan. Bekle bunları yine küçülttüm. Kendi kendine büyüyor ama bunlar. Oy. Ya oğlum onlar dev gibi olmuş. Bekle bekle bunlar şişiyor. Balonlar ya kendi kendine şişiyorlar. Heh, heh git git. O işte. Of of. Uçun uçun. Balonlar uçun. Oy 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 oy. O yedi yedi ay o da onu yedi. Oğlum sıkış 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 sıkış. Yedi yedi yedi. Oğlum bak bunlar da benim çoğaltmam lazım. Bekle. Bunu yapayım. Ha uçtu. Ye ye. Ya lan hepsini ye. <laughs> Hepsi bitti lan. Neredeyse bitti. Mavi. Mavi. Oğlum mavi de çoğalmış. Ben çok olacağım çünkü. Hayır bunlar ben bir şey. Nasıl sıkıştı? O zaman böyle yaparım. Ha ha ha. Ay. Şimdi onlar büyüyecek. Büyüyecekler, sıkışacak. Şunu da ben. Şunu da ben bir küçük. Olamaz. Hayır yedi. Oğlum niye gidiyormuş oraya lan? Lan bir büyük oldular. Yani keşke küçültmeseydim. Ha hepsi gidiyor. Lan! Bu dev gibi geldi. Gidin be. <laughs> Oh, oy. Yedi. Git. Git lan buradan. Oğlum onlar yukarıda dev gibiler. Oy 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 oy. Ha şurada. Ben boğuluyorum. Öldü. Ama bana ne ya?
Üçüncü oldum. Bunun özelliği bok gibi. Ben tekrar bunu çekeceğim ya. Bu daha iyi. Onlar kendi kendine şişiyor ama bu hem kendini fırlatıyor hem kendini çoklaştırıyor. Yani ikiye ayır. O bak şimdi uçma gelmiş. Bu ne acaba? Onlar da hemen iki tane olmuşlar. Ben büyüteceğim şimdi. Oh. Of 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 of. O büyüdüler. Bu ne? Aa. Hırslı oldu. Daha hırslı. Oy oy oy. Tamam. Ağaca yiyecek mi? Daha bekle yedi mi? Büyüyün. Büyü. Ağacı yiyin. Ağacı yiyin. Evet. Evet ağacı bitiriyorlar. Ağaç diye bir şey kalmadı. Yok en çok şu an benim. Fırla. Oy. Ah! Ah! Aha. Fırla için. Bekle bekle sen. Bekle. Şimdi şiş görürsünüz. Ay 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 evet evet. Ya küçük kat. Bunu fırlatacağım şuradan. Bekle çünkü taşacak. Hadi hadi uç. Bekle bekle. Çoğaltıp sonra büyüteceğim hepsini. Büyü büyü büyü. Aha! Onlar uçunca nereye gidiyorlar? Benim ağaçlarım yok. Ben çok son bende değil. O zaman fırlayın. Zıpla zıpla. Of. Bekle bekle lan. Oh. Al ne oldu? Bunları fırlatıyorum ama bekle. En çok yapmak için bunları büyüteyim ben şuradan. Şimdi şuradan bir atacağım. Şimdi bir kat daha büyü. Şimdi atacağım bekle. Onu hadi. Ha. Uç. Çok azaldı. O benimkiler yedi bence onu. O yok, kırmızı bitti. Sıra işte. Hay hay hay. Oha daha çok. Daha çokumdan ben. Ama daha az oldu. Bunları büyüteceğim.
Şimdi yiyelim. Of. Ay yiyorlar lan. Çoğalın çoğalın. Lan çoğalın. O zaman büyüyün. Bekle büyüyecek lan bu. Heh büyüyor, kocaman oldu. Lan hala küçükler. Ay <laughs> geliyor. O zaman şimdi görün. Lan zıplıyor kendi kendine. Ah. Onlar ölecek bu arada, benimki bayağı bir yukarıda. Bak. Bak orada orada. Bekle büyüteyim, ölmesinler. Büyük oldular. Öldü lan. Öldü lan. Benimki. Ölmedi. Aa yandım mı? De bu 60 yürüyor. Yes. Tamam tamam. No. O yeni harita. Yeni harita. O yine mi? Ben yine 60 yürüyorum. Ya yine mi bu harita? İlk yapacağım şey kendimi büyütmek. Smart bitsin ya. Ha büyüt. Bekle onlar, oho onlar daha çok küçük. Ben büyüttüm kendimi. Bayağı ve çoğalttım. Şunları böyle yapınca ne oluyor? Bekle ben bir şunlara atom bombası yollayayım. Atom bombası. <laughs> Atom bombası gitti. Atom bombası gücü. Sıfır kaldı, ben ondan daha yazım. Hoy. Hoy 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 hoy. Hoy. İşte bu. Bunu benden önden gidiyor. Bekle bekle lan. Hı? O yediler. Bekle bekle. Hı, ne oldu? Öldünüz. Hı. Oy oy oy. Bekle lan. Oy. Ne oluyor lan? Ne oluyor sana oğlum? Hı. Şimdi sen görürsün. Bekle bunu büyüteceğim bak. Bunu bayağı bir büyük yapacağım. Fırlatacağım. Hı, şöyle. Aa düşüyoruz. Of.
Yani sonra hepsini yiyecek bu. Bekle bir tane daha yapayım. Büyük olacak lan. Bir de iki tane yapayım mı? Yok. Bu en güzeli. Of of of. Uy! Uç sana ne? Kocaman olduğu için ben. Oh, oy, oy, oy. Lan küçüldü bu. Küçülme lan, küçülme, uç. Bekle oğlum. Benimkiler taşıyor. Taşmış benimkiler. Bekle şöyle yap. Bombara gitsin. Ay. Bekle bekle. Bu kadar göreceksin. Lan iki tane. He. Gidiyor gidiyor vallahi gidiyor. 12 saniye mi kaldı? Lan bekle benim daha çok ne oldu? Ha? Öl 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 öl. Öl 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 öl. Öl öl. Oğlum benim toz şurada var, burada var, senin de nerede var? Öldü zaten bir tane. Oh öldü. Öldü. Onlarınkine bak bir de benimkine bak. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle tarz videolar gelecek. Görüşürüz.